3 kartı 5 kartı yok arkadaşlar. Vurun! O araçmış gibi. Aha tehlikeli abi. MR'ı alacağız MR'ı. alacağız MR'ı. vereceğiz. Evet. Abi hazırlanın. Ya abi dakika Ya abi Ya abi Dubai. MR'ı bana satacaksın. Ya abi bana satacaksın. Vur şey abi vur ha ha Vur pır. Pır. Ya, Ağaz da Ağaz da alırım. Alırım. Evet ya ben evet. Ben. abi sende Bursa bir şey yok ki Sende sen sen şey bir şey yok ki Bana bak geldi ha. Bana bak Bana bana Para Sahte değil hepsi gerçek Adam Adamın sayfasına baksana adam kaç 44 lev mi level mi ne diyorlar ona? Adam şu ana kadar TikTok'ta 10 milyon para harcamış ya 10 milyon. burada ya, burada iki milyar nasıl bir şey? hediye attı ne Ne oldu haydi? Adam iki milyarı mı hesaplayacak Alettin ya? Ya. Ya. Sende bir şey yok diyor ama. Sen bir kıpırda biz ne yapıyoruz? Kıcık bir tane karı var. <laughs> hadi, hadi bir, bir aslan'a iki aslan hadi. Ha bir aslan'a iki, <laughs> aslan, aslan, iki aslan hadi. bir aslan'a iki aslan. Haydi. Sana bir yesin ben iki atayım hadi. Şey atmadı aslan, sen atmadı it, Sen iddiaya giriyor musun iddiaya? Sen ne atarsan <laughs> biz iki katını atacağız. Artık bir... Bu Abi bitik, ben bitik. Ben... Akan bu no, bitik, bu bitik. <laughs> <Fatih, fatih. gülüyor>

Çok para ya var ya. ara. Bırak edebiyat <laughs> yapmayı. Ya gördüm zengin kaçış noktası? Parasız adam, gereksiz adam. Çok bir tane arkadaş olmayacak. Sen çok, ar musun? çok para olsun yalancı arkadaş, evet, no problem. Para. Parasız arkadaş para... yok zaten. Kalsın tutur fark etmez. Çok para. Becermeye başladı. <laughs> Olsun. Ben... Görüşürüz. Kendine iyi bak. Lan atma oğlum sen kızma. Ramo döverim seni ha. Ramço. <laughs> şu. Ramço şu, atma şunu. Hadi, Hadi şu videoyu çekelim. Görüşürüz. Ya. Kendine iyi bak. Ramo ben sana yayın açtım. Yayın. Ben de Allah'a görsünler dedim.